Evet. Arkadaşlar şu an neredeyiz? Çok alakasız bir yerdeyiz ve hava koşulları iyi değil. Birazdan yağmur başlar yani. Kara bulutlar şu an gözüküyor. Ee, ben Nemrut Dağı'na doğru, Nemrut'a doğru gitmeye çalışıyorum. Otostopla beni getirenler şu yol ayrımına beni bıraktı. Ee, şimdi şöyle tabelalara bir bakalım. Şöyle Nemrut Dağı Milli Parkı bu tarafa doğru. Şöyle. Ondan sonra burada tabii farklı yollar var. Şu yukarıda mezarlık var. Ee... <laughs> Kuş uçmaz, kervan geçmez bir yerdeyim şu anda. Araba da gelmiyor, kimse de gelmiyor. Biraz alakasız bir yerdeyim. Alakasız bir saat, alakasız bir hava koşulları ama nasip artık. Aa, ya. Umarım gidebiliriz Nemrut'a. Arabalar gelir. Öyle sıkıntılı dakikalar. Çok güzel bir hava var aslında. Bu havayı normalde seviyorum yani. Böyle kapalı havaları severim. Ama tabii şu an her şey meçhul olduğu için şu an çok sevemedim. Bakalım ya, ben burada bekliyorum şu an. Araba bekliyorum. Abi gelmezlerse çekerim şu ağaç var ya şurada bir tane. Mezarlıklar var zaten orada. Ağacın yanına atarım, çadırımı yatarım. Bu kadar basit. Ya kaç saat oldu kimse geçmiyor ya. Araba hiç geçmiyor ki. Geçenler de benim geldiğim yola doğru gidiyor. Nemrut'a doğru giden hiç geçmedi yani. Hava da bozdu. Yağmur da başlar. Ay, ay. Hava da kararacak. Bakalım ne olacak yani, şu an yolda kaldık. Eyvah eyvah, yağmur başlıyor.